Merhaba sevgili ShiftDelete.Net izleyicileri, Avea sponsorluğundaki teknoloji turumuz devam ediyor. Barcelona'da gerçekleşen Mobil Dünya Kongresi'nde bu sefer Ford standındayız. Peki Ford burada ziyaretçilerine neler sergiliyor? Çok ilginç bir ürünle sizi tanıştıracağım sevgili izleyiciler. Görmüş olduğunuz bu bisikletin adı MoDe:Pro. Peki bu nasıl bir bisiklet ve Ford standında ne işi var diyecek olursanız hemen size şunu göstereceğim. İşte o katlanmış haldeki bisiklet açıldığında tam böyle bir cihaza dönüşüyor sevgili izleyiciler. Arka tarafta da bu gördüğünüz kutular var. Şimdi bunları size açıklayacağım. Ee, gördüğünüz bu bisiklet bu kasada bulunan aküler sayesinde elektrikle e, çalışabiliyor ve saatte yirmi beş kilometre hıza ulaşabiliyor. Ford'un hazırladığı tanıtımda e, trafikte kaldığınızda e, ya da park sorunu yaşadığınızda e, bu tür bir çözümle ulaşımınıza devam edebilirsiniz diyor. Mobil Dünya Kongresi'nde Ford aslında otomobillerin geleceği nasıl karşılaması gerektiğini belirtiyor sevgili izleyiciler.
Approaching cars are notified the bicycle.
Oldukça da yoğun ilgi gördüğünü söyleyebilirim. Hemen şurada gördüğünüz bir akıllı telefon var.
When we get D S R C working, that'll also alert the vehicle through D S R C the bicycle.
Şu anda bu akıllı telefonda navigasyon çözümünde kullanabiliyorsunuz.
This is where we've got the um, fitness component the most.
Hem de yolculuk yaparken e, şarj da edebiliyorsunuz sevgili izleyiciler.
So here
Evet, dokuz voltluk bir, e, dokuz amperlik bir batarya olduğunu söyleyelim. Hemen şuradaki görmüş olduğunuz kutuların içerisinde iki yüz watt bir güce sahip sevgili izleyiciler ve söylemiş olduğumuz gibi saatte yirmi beş kilometre gibi bisikletten beklenen yüksek bir hıza da ulaşabiliyorsunuz.
heart rate indicator
Tabii illa siz elektrik gücünden değil, hemen şurada gördüğünüz pedallar aracılığıyla da zaten bu bisikleti kullanabiliyorsunuz.
heart rate down. So it gives you that balance.
Ford yetkililerine sordum sevgili izleyiciler, bu cihaz ne zaman satılacak, Türkiye'ye gelecek mi, gelirse ne kadar fiyat olacak diye. Şu an üzerinde çalıştığımız bir tasarım bu.
And by running the course of right
Ee, henüz son haline getirmedik.
I, I, I ran a little bit of a workout, you just press that plus, and your, your heart rate now goes up to ninety-five or eighty-six, and then back down that
Bakın şurada e, ışıklar vardı. Dokunduğunuzda yanıyor. Ön tarafta da yine bir aydınlatma var. Ee, akıllı telefonunuzda çok rahat bir şekilde bağlantı sağlayabiliyor ve bu cihaz geliştirilmeye devam edecek.
So, so, so that's the other thing that we saw working on this is in a uh, fitness way, you can have like five bike riders, different strings, and they can do calibration
Biz ulaşımın geleceğini tasarlıyoruz. Ulaşımda insanları nelerin beklediğini göstermek istiyoruz. Henüz satışa hazır bir ürün değil ama geliştirmeye devam ediyoruz dedi. Görmüş olduğunuz bu aracın kasasından katlanmış halde olan cihaz işte böyle bir şey olarak çıkıyor ve siz asla yolda kalmıyorsunuz.
The greatest strength has got the least least strength has got the So now as they go out on the bike ride, they're all handicapped.
Hem de çevreyi kirletmeden yenilenebilir enerjiyle beraber devam ediyorsunuz.
All
Avea sponsorluğundaki teknoloji turumuz devam ediyor.
we thought about
Gerçekten çok ilginç şeylerle karşılaşıyoruz. Ford standından şimdilik bu kadar sevgili izleyiciler.